Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber craftrise oynuyoruz. Hemen başlayalım. Dediğim gibi videosunu çekeceğimi söylemiştim. Hemen gir girelim abi. Uçalım. Hangisine girsek? En çok solo oynanıyor da dörtlüye girebilir miyiz? Tamam, giriliyor, okey. Önceden Bedwars videosu çekmiştim ama o çok güzel değildi. Bu sefer biraz daha iyi hale getirmeye çalışacağım. Selamlar. Falan. Ben dörtlüye girmedim mi? Neden üç kişiyiz? Oha, direkt. İki takım var lan sadece. Sadece biz ikimiz varız. Neyse, sola gireriz o zaman ya. Nerede lan bu marketçi? Ha. Ee, diğer rakip nerede? Burası elmas yoluna gidiyor. Şurası da elmas gidiyor büyük ihtimal. Aynen. Sen yatarak toparla abi. Şunu halledeceğim. Arkadaşlar sabahleyin erkenden kalktığım için hemen bu videoyu yetiştirmeye çalıştım. İleride çünkü bir işim var bugün. Onu halledeceğim. O yüzden erkenden çekmek istedim videoyu. Bizim alan gitsin abi. Ben şurada demir kasayım. Tamam abi. Öldün mü lan? Sıkıntılı şeyler oluyor. Allah kahretsin. Tamam, kaçırdık onları. Kuş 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 kuş. Ona. Ver bakalım.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Kaçır kardeşim. Hayır. Ya. Şimdi düzelmesini hemen bekleyeceğim. Çabuk abi. Hadi artık. Teşekkürler. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum ama öldüm sanırım. Lan hayır dur. Şöyle. Ateş topunu aldık. Oh bizim adam şükür öldürdü ya bizi. Ben yatağı kurayım abi. Bizim adam halledeceğiz. Sen gel bakayım buraya, sen gel. Allah kahretsin. Tamam güzel. Birinciyi atladık. Sen git kral. Tamam abi. Teşekkürler. Ben rahatsız etmeden hemen şöyle kenardan kenardan yatağı toparlayayım abi. İlk çektiğim Bedwars videosu on dokuz dakika oldu. Bu da o sürelerde bir şey olur sanırım. Gel kral. Şu an daha çok açılmadık. Birazcık gelişelim. Ondan sonra açılacağım. Bir dakika biri mi geliyor? Kral al şu altın elmayı. Şunu da al. Daha yatağı en taşıyla kaplayacağım için şu anda zamanı değil. Dur bakalım ne kadar yapabileceğim. on bir. Lan dur. Hayır hayır ya. Oh no. Abi ya. İki kişilik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben ne zaman kömür üç olacağım? Bakayım. Çok az kalmış abi, çok az kalmış. Solo oynayacağız mecbur. Ben solo oynayamıyorum ama. Zaten kendi P V P'imi de iyi bulmuyorum yani. Bot yazarsanız haklısınız. Bu ne abi?
Meydan okuma diyorum. Hemen yanında biri var. Abi böyle bir şey yok. Bravo. Ben geleceğim. Tamam. Ay ay. Şu oyuncuları anlamıyorum ya. Neden direkt üstten girersin ki oradan? Sen ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Ne inatsın be kardeşim. Mükemmel T N T. Geber abi. Geber. Lanet olası pislik geber. Ee, ben geleyim bu sefer biraz ha. Ne dersin? Bir de ben geleyim bakalım. Ananı. Ya adamla ikimiz de düştük. <laughs> Ya. Şaka gibi. Tamam abi hemen. Zıbamla abi zıbamla. Tekrardan blok koyarak çıkıyorum. Bu bir şey. Sürekli ben bu adamı yakalayıp peşime kovalamaca mı oynayacağım?
Ne yapıyorsun? Ben orada değilim kanks. Ben orada değilim. Biraz da ben şerefsizlik yapayım ha. Ne dersin? Senin için iyi olur. Çok iyiyim bu arada. Kardeşim tamam. Sana bulaşmayacağım, sen de bana bulaşmayacaksın. Ama bulaşırsan görürsün. Ne inat adamsın be kardeşim. Tamam diyoruz, Allah Allah. Ve orayı duvar ördüm kardeşim. Buradan geçmem biraz zaman alır da. Beni mi öldüreceksin? Ya öldüremezsin. Ki öldün. Ee, ateş topu abi. Please. Please ateş topu. Hayır yani adamın inadını seviyorum da. Birazcık da fazla mı inat oldu? Bak gelme buraya. Hı? Şöyle. Düzgün sakin ol biraz ya. Yoksa ben seni sakin etmesini bileceğim. Orada ateş topuyla atlasam yatağını kırdıydım da çok saçma oynadı orada. Kardeş gelmiyorsun değil mi? Yok abi ben bu adamı anlamıyorum. Oha. Aa, şimdi senin yatağı kırmazlar mı? Çok iyisin be. O adamı çok sevdim. Karşı tarafın yatağı kırıldı, okey. O adamdan çekmeyeceğiz yani. Benim ateş topum nerede? Şimdi o adam bana gelecek değil mi? O yüzden. Yok. Bana gelmesi gerek şu an onun. Yok hadi ver. Okey. Kesinlikle seni görmüyorum. Ağzına sıç. Ya yapma ya.
Şaka mısın? Oha oha, adam elmas etmiş birader. Neyse iki öldürmemiz var. Üçüncü olduk. Sıkıntı yok. O da bir şeydir. Bu arada ben bu coinlerle bir şey aldıydım. Ama ya hala ne işe yaradığını bilmiyorum. Ha çok az kalmış. Dörtlü oynayabilir miyiz? Abi bana dörtlü gelmiyor ki. İki oyuncu tamam. Hemen halledeceğiz. Şu parkur yapmam lazım. Daha, oo, daha on üçüncü dakikadayız lan, çok iyi. Zamanımız yavaş geçti biraz. Bu video arkadaşlar bir yirmi dört dakikayı net bulur da. Adam düştü. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada. Eğer bir abone daha olursanız Erdi ile video çekeceğim. Ne diyor lan bu? Türkler kırmızı ya. İyi, tamam hadi geldim. Hop. O yaptım lan. En zor düşündüğüm yeri. Ay ay üç oyuncu gerekiyor. Ayrılsak mı? Hadi bir beş, birkaç saniye daha. Hayır. Şu kömür üç olmam lazım. elli bir. Ama doğa da çok sevmiyorum ki. Nasıl yapalım? Hadi doğa girelim ya bakalım. Yani bayağı kişi oynuyor doğayı ya. Bayağı. Sola gireceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Başlayacak şimdi. beş. Şu yandaki tuşları nasıl renkli yapıyorduk lan? Ya da o kendi mi oluyor? Hadi hadi hadi. Hayır. Düştüydüm zaten. Yanında biri var. Şu yanda biri olmasın Allah aşkına. Var sanırım, Allah kahretsin ya. Abi iki kişinin arasında olmak çok kötü ya.
on beş. on altıya kadar çıktım lan, iyi. Bitti. Şimdi biri oradan biri oradan gelecek. E ben ne yapacağım? İyi izleyin bakın. Öyle olacak. Biri yandan biri yandan gelecek. İzleyin sadece. Bak. Gösteriyorum. Yok, bu gelmiyor, bu geliyor. Anlıyorum abi. En azından bana biraz zaman kazandırdı adam. Ne desem kötü söylüyorum bu adamı o zaman yani. Ha, ben bu adama gidip de mükemmel diyemem yani. Adam sanırım vazgeçti bana gelmekten. Bana. on yedi dakika. Ha, burada biri yok sanırım. Lan nereye geldim ben? Gelmiyor. Dur. Bir tane daha. Gelmiş. Şunu al abi. Geliyor mu? Yok. Şu ateş topu alacak kadar şeyim olsun da. Demirim. Çok güzel, aynı zamanda altın elma da alabiliyoruz. Ee, ben bu adama saldırmaya gitsem mi diyeceğim de bu kırmızı, kırmızı yok olmuş zaten. Kırmızı yok olmuş aynen. Ben ne yapayım? Şu ortaya doğru açılsam mı? Ya da şurayı kendim mi yapsam? Orası benim mi olsun? Deneyelim mi? Şu hızlı blok koymayı da öğrenmem lazım. Orada biri yok değil mi? Yoksa çünkü orayı da, orası da benim olacak yani. Yok değil mi o? Sonradan gelmez. Sanırım yok. Tabii kendi base'ime dönerken bir şey, yanlış bir şeyle karşılaşmazsak.
Direkt dakika bir gol bir oluyormuş. Yok değil mi? Evet, iyi. Tamam. Oba. Oha bayağı şey var altın elma. Ne yapalım abi? Bir tane ateş topu alalım. Oo, bu dörde düşmüş lan. Neyse aldım. Çok iyi fiyat. on iki altına kalıcı demir zırh aldım. Bir tane daha ateş topu. Bir tane daha altın elma. İyiyiz ya, bayağı iyiyiz hatta. İyi değiliz, bayağı iyi. Şu an bayağı sağlamız herhalde. Tamam. Aldım. Tamam. Şimdi kendimize bir dönelim. Kimler, kimler kalmış? O ne lan? Görükmüyor. Ha, mavi. Benim ya. Tamam, burada yedek taş kılıç. Şimdi yedekleri ayarlamaya başlayalım. Şuraya birazcık şöyle. Şöyle dağıtalım ya. Şu anda base'e saldıran yok. Evet. Mor arkadaşımız ve sadece ben kalmışız. Mor arkadaş. Şimdi ben o mor arkadaşı nerede bulacağım? Ki nerededir? Sürekli burada kalsam mı acaba? Hı? Ne yapalım? Base'den ayrılalım abi. Şu moru atlamaya gideceğim. Oo! Adam hızlı çıktı. Tamam, seni şöyle biraz engelleyeceğiz. Ben oraya gelmem ki. Ne yaptı o adam? Hayır! Sen şaka mısın? Kaç abi. Oy! Oy!
Hayır. Hayır yapma. Abi. Ben o adamın görünmez olduğunu nasıl anlamam? Şaka mı? Of of. Gitti. Neyse biraz farklı bir oyun oynayalım. Onda. Hadi bir de şey oynayalım. Hmm. Ne oynayalım? Arena P V P oynayalım, bitirelim. Zaten kaybedeceğim. Çünkü Arena P V P oynamayı tam bilmiyorum. Kimse girmedi ki zaten buna. Bunu oynayamayacağız galiba. Direkt videoyu bitirelim. Bitirelim mi? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şu normal oluyor kardeş. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hatta size ben şu e, CraftRise'deki adımı da göstereyim. Arkadaşlıklar kısmından beni de ekleyebilirsiniz. O zaman hepinize görüşmek üzere. E, on abone olduğum zaman canlı yayın açacağım. O yüzden kanala abone olmanız çok önemli. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.